Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir arkadaşımızın e, isteğini yerine getirdim ve onun için video çekiyoruz. Teşekkürler abi yazmış. Hadi oyuna başlayalım. Hazırlığını başlayalım aynen. Abi e, bana bin kupa çeksek bana bin kupa kassak sevinirim. E, olmuyor. Karakterini değiştirmeye çalışacağım. Uğraşlar uğraşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse. Oha, adamın çişisi var. Benim yok lan. Ne yazıyor lan? Arkadaşlar, arka İyi. Evet arkadaşlar, nakavtla başladık. Hiç Edgar'ı bir kupa yapacağıma inanmıyorum ama. Deneme. Deneme. Hadi bakalım. Evet. Edgar'ın da oynama kuralları var. Hepsini unuttum arkadaşlar. Böyle hiç bana taktik maktik sormayın. Berbat oynuyorum. Abi Edgar'la oynamayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, kötü haber. Edgar'la oynamayı unuttum. <coughs> Arkadaşlar Edgar'da böyle yıldız gücünün hangi haritalarda iyi gittiğini falan taktiği maktiği varsa versenize ya. Abi çok lazım, ben beceremiyorum şu yıldız gücü işini. Ya bak yine taktik bilen varsa söylesin. Please. <laughs> Hastayım. Hastayım. Arkadaşlar hasta olmama rağmen video çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi lan Bibi. Hadi lan Bibi. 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 Niye duruyorsun? Gerizekalı. Estağfurullah. Arkadaşlar bakın. Bibi durduğu için orada. Salak ya. Neyse. <clears throat> Yenildik. Oynamayı unuttum demiştim yani. Hani